Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Murder Mystery çekiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu 5 yıl falan <laughs> olmuştur. Gerçekten haklıyım arkadaşlar. Yemin ediyorum haklıyım. Arkadaşlar 5 yıl falan olmuştur oynuyorum ve ben bir sürü şeye sahip oldum. Hepsini ama sattım arkadaşlar gerçekten. Benim 83 tane, bakın arkadaşlar, bundan vardı bende. Ve ona da böyle bir Noble Dragon aldım. Ve şimdi arkadaşlar bakarsınız benim bir tane tabancam var. Böyle bir kılıncım var. 4 tane de şundan var bende. Petlerden de arkadaşlar Noble Dragon var. Gerçekten bu almak için çok uğraştım. Hayalimin peti arkadaşlar bu. Gerçekten ben bunu hiçbir şeye <laughs> vermiyorum. Çünkü çok güzel. Trade yapmak istiyorum ama olmuyor. Bakın vermiyorum gerçekten. İstemiyorum çünkü çok güzel. Noble Dragon'um benim. Noble Dragon'um benim. Çalışkan Dragon'um benim. Oo, birisi geldi arkadaşlar. Çok zengin birisine benziyor. Bu arada oyun başlamış. Arkadaşlar bu arada bu oyunda murder olma hilesi var. Arkadaşlar orada herkes murder oluyor. Bu videoya tam 100 like gelirse gösteririm. Yemin ediyorum. Bakalım. Aa, bu kız şerif. Bu arada arkadaşlar ben video çekmiyorken hiç böyle kasmıyor. Donmuyor. Neden ben video çekerken oluyor bilmiyorum. Bakın şu an bu kız dondu. Aa, Kerem. Bunda bakalım ne varmış. Oo, arkadaşlar Predator. <laughs> Bunu hiç vermem. Arkadaşlar şu kılınç var. Buzdan böyle kılınç. Onu da vermem. Gerçekten hiç istemiyorum onları ben. Noble Dragon'umla güzelim. Valla. Bir tane Ser Knife var. Ona hiç vermem. Ölsem bile vermem. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir tane kalp balonlu bir şey var ama o satılmıyor gerçekten. Çok Robux diyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, Robux'lu mu yoksa Robux'lu değil mi? Onu bilmiyorum ama.
But arkadaşlar bu da güzel. Bunu almanızı tavsiye ederim. Almanızı değil. Şu 100 TL kutudan çıkartıyoruz ve elmasınız varsa, benim Robux'um vardı arkadaşlar. Bir tane cat oyunu var. Orada VPN'i aldım. Bakın 100 Robux, 100 elmasa buradan kutu açabiliyoruz. Tabi 100 elması da almak arkadaşlar, bakın şurada böyle bir şey var. Ona tıklıyoruz. Bakın burada elmaslar var. 100 elmas 100 Robux, 400 elmas 400 Robux, 800 elmas 800 Robux, 1076 milyar elmas, öyle Robux yani. Dediğim gibi. İnşallah murder. Murder oldum, inanmıyorum arkadaşlar. Evet. Gel buraya bakayım. Ay, öldüremedim ya. Öldüremedim ya. Neden kızıyorsun Roblox'cığım? Arkadaşlar Şerif'i öldürünce gerçekten rahat oluyorum ya. Gerçekten rahat oluyorum ya. Bir tane kız var, onu öldüreceğim. Arkadaşlar hileli o. Uçuyor. Az önce uçuyordu. Oyundan çıktı mı bilmiyorum. <laughs> Öldürdüm, bu gitti. Birisi gitti. Bu kız da gidecek. Bıçak fırlıyor. Fırlamayayım. Arkadaşlar bıçak fırlamak 100 saat. <gasps> Hayır! Şerif o kız. Hayır! Hayır! Arkadaşlar! Hayır! Vuramaz ki. Hayır ya. Of ya arkadaşlar çok kasıyor. Haksızlık ya bu. Ben de şurada açalım. Dondu. Tam geldi. Sen galiba arkadaşım, senin kafan güzel. Ben bunu hiç verir miyim Noble Dragon'u? Ben çok güzel kılınç bile olsam vermem arkadaşım. Çekilin arkadaşım yanımdan. Tamam şöyle de olsun bari ya.
Murder olamıyorum, bir şey olamıyorum. <laughs> Murder oldu mu az önce ama donmasaydı çok güzel öldürecektim bu şerifi. Şerif sana var ya. Arkadaşlar az önce çok kötü bir sinirlendim. Innocent. Innocent! <laughs> Çıldıracağım arkadaşlar, böyle bir şanssızlık var mı ya? Görmüşsünüz mü siz? Arkadaşlar ben başka oyuna gireceğim. Bu çok kasıyor. Böyle değildi gerçekten. Hemen video duraklatıp başka oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim oyun budur. Ve arkadaşlar bunda ben VPN'i aldım. Gördüğünüz gibi böyle bir şeylerim var. Bakın göstereyim size. Ve arkadaşlar bakın, bu oyun da Murder Mystery'e benziyor. Bakın şurada şöyle bir kılınç var. Arkadaşlar bu Robux'a bakın göstereyim size hemen. Bakın burada VPN var. 95 Robux. Şimdi bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bakın VPN ne alınmış bende. Ve arkadaşlar bunu da aldım. Bakın 150 Robux'a ve ben hayalimde arkadaşlar bunları almam. Arkadaşlar ben VPN'i alınca bana bakın şöyle bir kılınç verdi. Ve şöyle bir arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey verdi. Bu ne olduğunu tam bilmiyorum. Bakın para yağıyor. Şimdi böyle bir şey arkadaşlar, güzel ama değdi yani. 95 bile 150 Robux'a. Aa, öldürdü beni. Ne yaptı? Zombiye dönüştürdü beni. Bu. Arkadaşlar bu arada kat hiç donmuyor. Siz de oynayabilirsiniz. Ama öyle bir bilgisayarlar var ki onda çok donuyor. Telefonda bile donmuyor arkadaşlar. Evet. Bakın kızı altına çevirdim ve altın olarak uçtu. Bana ne yaptınız böyle lan? Bana ne yaptınız lan? Ne yaptınız lan bana? Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Uçuyor. Seni var ya. Beni öldürüyorlar arkadaşlar. Beni öldürmeyin lan. Beni öldürmeyin lan.
Bir de baloncuk aldım arkadaşlar. Bununla da böyle zıplayabiliyorsunuz. Bu arada ben şunu alacağım ya. Bir dakika. Evet. Ölmüşüm lan ben. Kim öldü lan beni? Arkadaşlar bu arada bakın benim şöyle zayıflarım var. Dangere kullanacağım arkadaşlar. Ne olduğunu tam bilmiyorum. İnşallah birisini öldürebilirim. Ne yapıyor? Hiçbir şey. Böyle bir şey. Anlamadım. Şimdi bunu kullan. Arkadaşlar bu arada bunları özel sandıktan çıkarttım. Onu da Robux'a aldım ve öldürdüm. 49 Robux'a 2 tane aldım arkadaşlar. Yine öldürdüler. Yeter ya. <laughs> Arkadaşlar. Ölüyorum. Ölüyorum. Bir şey demeden. <gasps> Hayır. Aa, burada birisinin cesedi var arkadaşlar. İnanmıyorum. Ya Sünger Bob beni oradan nasıl vurabiliyor? Arkadaşlar hile açıyorlar. Gerçekten yemin ediyorum oradan beni vuramaz. Mümkün değil. Ben o odadaydım. Arkadaşlar aranızda cat oynamayı sevenler var mı? Yoruma yazsın. <gasps> Şom ağzını açtım. Bu arada arkadaşlar ben şarkı koyacağım. Bakın Türk şarkısı var. Ama ben taco şarkısını beğeniyorum.
It's raining tacos.
Banana Sky, Tacos, Raining Tacos.
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Ne işe yarıyor? Böyle. Bunları anlamadım ben. Kendi kılıcımıza geçelim.
Your juice.
<gasps> Beni öldürdün. Bu arada benim level'ımı görür müsünüz? 172 arkadaşlar. Nam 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 nam. Beni severek. Şu an mi? Mi? Ben Türk şarkısı <laughs>
Cheese, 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 cheese. It's rain.
koydum.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
Bana. Ya yeter artık, ölmekten bıktım ya, bıktım bıktım. Siz bıkmadınız mı?
Bakar bakar, farkında olmadan akar akar. Yaşadığın yer bir
Hayır! Hayır!
gibi fresh akar.
<laughs> Bu arada birisini öldürdüm arkadaşlar. Hiç farkında değilim ya. Değilim. Birini öldürdüm.
Mavi, siyah, kara, renkler kala. Baş para, tehlikeli yapı,
Ben lazer kullanacağım. Lazer fiyatı aktif.
Aranıyorum her yerde kırmızı bülten.
Sünger Bob öldürdü.
Bilmediğin işlere karışma bak yakarım.
Sünger Bob seni var ya. Seni var ya bir elime geçireyim var ya.
Ta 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 tararım. Benim
Pow! Pow! Sünger Bob zamanı. <gasps> Sünger Bob seni var ya. Bir elime geçirsem var ya.
Yok bizde.
Şimdi
Bırak gangten genke.
başlarım şimdi senin süngerine. Tamam buraya geç. Arkadaşlar bakın böyle bir şeyler de yapmak oluyor. Şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz hangisine basacağım. Bakın. Ah. Bakın buna basıyorum. 3, 2, 1. Bastım. Ve uçuyorum. Bir şey demedim. <laughs> Ben de çok güzel şarkılar buluyorum. Nereden buluyorum bunları, nereden? <laughs> Süngere bak nasıl bana bakıyor. Senin kokunu bir tane vururum ha. Arkadaşlar gerçekten Sünger Bob'un kafasına bir tane vurmak istedim ya. Murder hadi murder. Ya yeter innocent niye geliyor bana artık? Şarkımı kaçalım. <gasps> Utanmaz gibi gülüyor. Ya beni niye ilkten dalıyorsunuz? Lütfen kardeşim git başkalarını dal sonra bana dal. Oh oh iyi olmuş, ölmüş arkadaşlar. Bana buluşan ölür. Haha bak şu elmas kıyafetli kardeşimize ne oldu? Ne oldu? <laughs> Rezil oldum bak, rezil oldum, bilmiyor ne yazsın. Rezillik. Rezil oldu, rezil oldu. Noob kardeş. No yazıyor bu da. <laughs> Yes yazıyor. <laughs> Arkadaşlar çok kötü bir kavga gidiyor. <laughs> No. Arkadaşlar çok kötü kavga gidiyor burada. Gerçekten kavga etmeyin. Kavga çok kötü bir şey. Şu şarkıya.
Resimleri yere
Attım yürüdüm resimleri yere attım. <gasps> Bana niye vuruyorsun? Öldür beni, öldür. Bak pişman olacaksın. Arkadaşlar bu nasıl bir şanssızlık? Neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Video şok oldu artık.